This is cheese, I think.
Which one?
This one. Right?
Ah, cheese, yeah. Even their lahmacun looks very interesting.
Can we have this also?
Huh? From this?
Yeah. That is
It's like small lahmacun with the cheese, I guess. The Syrian thing, I don't know. <laughs> Arkadaşlar selam. Bugün Urfa'dayız. Merkezde Suriye yemekleri tadıyoruz. Yanlış olmasın. Buranın ismi de Al Nur mu? Cennur. Üç tane bundan alabilir miyiz? Üç. Bundan üç tane. Üç. Three, yeah. You want to pay all or what?
Yeah.
Oh, okay. <laughs> Thank you.
I'm hungry.
<laughs> Arkadaşlar, siz de görüyorsunuz, harika lezzetler şu anda. Eğer Urfa'ya yolunuz düşerse burayı, bu mekanı mutlaka ziyaret edin derim. Görüşmek üzere.